Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar merhaba.
Bugün biz dışarıda okula gitmeye gidiyoruz yürüyerek.
İkimiz
İşte biz öğretmenime çiçek koparacağız.
şimdi okulumuzu gösteriyoruz.
Bir de biz parkur yaptırdık böyle.
Sonra okula geçelim.
Evet, kahkülleriniz çok güzel olmuş.
Zaten başka video çekmiştik.
Öğretmenim bak. Yani arkadaşlar bakın böyle çiçek kopardık öğretmenime.
Çiçek kopardık öyle. Burada şey var.
Evet yani şu an evimizin yanındayız.
Çiçek.
Birisi bir şeker almış. Kabuğu gözüküyor.
Evet.
Ama hala kalbini bozulmamış değil mi?
Hayır, bozulmadı.
Tamam.
Benim
Bir tane daha çiçek kopartayım öğretmenim.
patat şöyle kabaklarım var.
Kabuğu görürse.
Onlarla pas yapıyorum.
Ha, iyi bakalım.
Oh öğretmenim. Arkadaşlar bakın. Yine kopardık, bir sürü kopardık. Sadece kağıtımız rüzgar uçarsa bozulur. Yeniden yapabiliriz. Evde öğretmen beni hiç tanıyamayacak. Öykü diyecek ki aa bu çocuk kimmiş der. Değil mi?
Evet.
Kurutma makinesi var.
Arkadaşlar işte.
Onu kurutabiliyoruz. Yeniden yapılıyor. Bu o sihirli değil mi anne?
Evet. Ben de saçımı düzleştirdi annem benim dün saçımı.
Evet anne.
Sonra annem böyle bu hale geldi. Bir de
Ben şu taraftan koşuyorum.
İyi, hadi bu taraftan gidelim zaten.
Evet. Bu taraf benim okul.
Yavaş bir bekle bakalım.
Saçlar dalgalı dalgalı saçlar güzel olmaz derler arkadaşlar.
Araba geliyor. Araba geliyor.
Ben de burada çiçek.
Dalgalı saçlar ama güzel oldu bana.
Evet, çok güzel oldu Emre. Çok yakıştı sana.
Bir de saçımızı dalgalı göremiyorsunuz. Bugün saçımı düzleştirdik, onun için dalgalı gözüküyor arkadaşlar.
Evet, hadi Öykü.
<laughs> Çiçek kopardım.
Ben de bir sürü çiçek kopardım.
Ama ben de.
Arkadaşlar kanalımıza abone olanlara bir sürü çiçek vereceğim.
Bana evet. Ben de vereceğim.
Hem de 100 takipçim ve 100 beğenicim olursa.
Evet, şimdi arkada doğru yürüyoruz.
Ve bir sürü beğenim olursa size bir sürü çiçek vereceğim arkadaşlar.
Evet, biz birimiz çiçek olunca
Bu aralar TikTok'ta fazla takılıyorsunuz galiba.
çiçek var.
Evet.
<laughs> Belli.
TikTok'taki videolarımızı da çok beğenin arkadaşlar.
Evet.
Öyle mi?
Yoksa biz çiçek vermeyiz.
Yürüyerek derken yürüyoruz, eve çıkarken yürüyoruz.
YouTube videolarımızı da çok beğenin. Ve çok izlenin. Hiç beğenmeyin videolarımızı arkadaşlar.
Babamız gelince de annem babam gelince de onlarla da su veriyor bile. Tamam.
Anne beni duydular mı?
Duymuşlardır.
Evet. Yani anlamamışlardır ama dediğimi değil mi? Bir daha söyleyeyim. Arkadaşlar TikTok videolarımızı ve YouTube videolarımızı hepsini beğenirseniz size bir sürü çiçek vereceğim. Hem de çeşit çeşit koparıp koparıp vereceğim size.
Ben de vardı. Arkadaşlar.
İşte arkadaşlar hem yürüyüş yapıyoruz hem de okula gidiyoruz Öykü.
Evet.
Evet.
İlk önce okuyorum.
Benim Perşembe Cuma okulum var.
Araba geliyor sana.
Kenara geçin.
Tamam hadi. Kaç kaç.
Mina Öykü. Şurada bir durun da fotoğrafınızı çekeyim. Gel şu tarafa çekelim. Gel.
Çiçekleri gösterelim.
Gel.
Çekelim anne.
Ana
Tamam gel. Heh.
arkadaşlar kaybetmeyelim.
Zaten arkadaşlar kaybetmeyerek çekilebilir video değil mi?
Müşterilerimi kapatın. Anne okulumuzu gösterelim.
Evet. Tamam hadi şurada durun.
Lütfen anne okulumu göstereceğim.
Elimizdeki çiçekleri gösterelim.
Başta
Tamam hadi sarılın birbirinize. Öykü ablanın yanına gel. Heh.
Apra.
Arkadaşlar birazcık dinleniyoruz. Sonra videoyu durdur yürüyelim.
<laughs> Açtım videoyu.
Hayır. Hayır benim okulumu göstereceğim.
Arkadaşlar biz yorulduk.
Hayır biz okulumuzu göstereceğim.
Birazcık dinleneceğiz.
Nasıl olduğumuzu göstereceğim okulumu.
Evet. Biz birazcık yorulduk. Onun için de buraya oturup dinleniyoruz.
İyi hadi bakalım.
Helal.
Ben kalktım.
Dur dur.
Hadi gidelim.
Dur dur. Durdurdun mu?
Başla tarta.
Durdurmadım. <laughs>
Dur dur. Arkadaşlar okulumuz şuradaki.
Evet. Ben şimdi ona doğru
Evet, Öykü'nün okulu da buradaki.
Size gösterdik arkadaşlar.
yürüyorum.
Evet hadi bay bay yapın bakalım.
Herkes okulda, benim eski okulum.
Hayır okula göstereceğiz.
Tamam ben gösterdim şu an görünüyor. Hadi bir bay bay yapın.
Bay bay arkadaşlar.
Arkadaşlar bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz. Görüşürüz.